Kedi parkur, kedi parkur demeyeyim de kedi obby. Bu arada ben normalde başka günlerde oynamışım. Bunu çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi çekiyorum. Haberiniz olsun. Bu arada abone olmuyorsunuz. Yani görüyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bu da beni yani hayal kırıklığına uğratıyor. Yani abone olmuyorsanız neden izliyorsunuz videolarımı? Geçin o zaman yani. Madem izlemiyorsanız biz de başına heveslenmeyelim. Haklı değil miyim yani? Allah aşkına haklı değil yani. Neyse. Bunu başka bir zaman konuşalım. Videodan sonra belki çekerim diyecektim. Niye bak şuraya gelmiştim. Ay. Ay şu kediler çok tatlı değil mi? Uy, yiyeceğim ya. Bu arada peçete de var. Parkurun sonuna gelmişim. Aa, çok tatlı. Bunu seçeyim. Aa, çok tatlı. Çok tatlılar. Ben şu an hangi mıyım? Yani parkurun sonuna gelmişim. Yok, ben bunu oynamayacağım. Evet arkadaşlar, bu video yok ya da bunu çekmeyeceğim çünkü çok az oldu.